Merhaba arkadaşlar, Kanatlı Hobi Fatsa kanalına hoş geldiniz. Bugün köydeyiz. Hayvanları saldık şöyle dışarıya. Ee, mavicileri, yumurta tavuklarını. Öyle geziyorlar. on yumurtadan sekiz sağlam civcivimiz çıkmıştı. İki tanesi gitti. Üzüldük ama nasip değilmiş. Şöyle ben şeye bakayım. Önce şu tavuk yumurtlamış mı? beş yumurtası vardı. Dur kızım. Ee, evet maşallah. Altıncı yumurtayı da alalım. Hadi hayırlı olsun bakalım. sekizden sonra buna yumurta yemi vermeyeceğim. Dur dur dur. Tepside yumurta var, onu yemeye çalışıyor. Yumurta yemi vermeyeceğim buna. Az dur kızım. Ee, mısıra geçelim. Bir de e, dokuzuncu yumurtadan sonra üç dört hazır yumurta koyacağım folluğa. Gürk düşsün diye hayvan. Bir daha sağda solda gürk aramayalım. Maşallah kızıma. Ben şu yumurtayı bırakayım. Yumurtayı bıraktım arkadaşlar yerine. Numarasını yazdım. Hızlıca horozlara bakalım. Var mı bir sıkıntı? Beyazımız burada. Maşallah oğluma. Suyu zaten dün değiştirmiştim. Herhangi bir sıkıntı yok. Yemleri de e, yerinde. Bir sorun görünmüyor. Şuraya bakalım. Bizim patçımız. Ay maşallah maşallah. Allah nazardan esirgesin. Oğlum dışarıda tavuklar var. Maşallah sübhanallah sana da. Şuraya bakalım, var mı bir sıkıntı? Yok. Alakanat burada. Sıkıntı görünmüyor. Hızlı geçiyorum. Zaten yeni baktık. Bunda da bir sıkıntı yok. Dışkılar normal. Hayvanın sağlık durumu iyi. Tavuklar var ama tavuklar şimdi etrafımı sardı. Tavuklar kızıştırıyor bunları. Bunlar dışarı çıkmak isteyecek. Uzun Arap burada. Oğlum. Ay maşallah sana. Adam da boy, endam yerinde ya. Maşallah, sübhanallah. Bolulu'ya bakalım. Oğlum. Senin yanına bir tavuk atayım mı? Ama tavuklarda da bit varsa sana bulaşır ya. Ben burayı çok güzel ilaçladım, temizledim. Horozları da tek tek ilaçlıyorum bit ilacıyla. Ama yumurta tavuklarını tek tek ilaçlamadım. O yüzden dur. Hadi çek, elini çek bakayım. O yüzden risk almak istemiyorum yani.
Bu yavrumuz, sen nasılsın bakalım? Az bir kay. Kay, sen dışarı mı çıkacaksın? Ama sen dışarıda kavga edersin be oğlum. Bir de onlar büyük. Hep büyük tavuklar döverler seni. Dur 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 dur, dışarı atlamak istiyor. Bunda kakası baya baya düzelmiş. Buna da bir yumurta, bir yumurta daha vereceğim buna. Tavuğumuza baktık. Şimdi gidelim şu civcivlerin yumurtalarını verelim. Tavuklar, yumurtacılar buraya gelince horozlar görüyor tabii ki boşluklardan. Bir hareketlilik başlıyor. Ufak ufak yağmur da atıyor. Tek tük damlalar. Buradaki fare popülasyonunu bayağı bitirdik. Şimdi ortalık bir karışacak. Geçen gün gördünüz ya videoda ekmek verdim. Ya git az bir gidin. Siz bir gidin bakalım. Ekmek verdim. Ekmeğe hiç bakmadılar. Güzel bir çekim olsun bakalım. Gel. Gel. Hadi gelin. Parçalamadan yiyemiyorsunuz. Dur bakayım dur. Hmm. Ben bunlar çok büyümüş, parçalamadan yerler diye düşündüm ama öyle olmadı arkadaşlar. Ya yumurtaya alıştılar. Başka şeyi öyle yemiyorlar. Ekmek verdim, hiç yüzüne bakan olmadı. Geçen gün videoda gördük ya. Kimsenin umuruna gelmedi ekmek. Maşallah, sübhanallah. Seviyorum şöyle civcivlere yumurta vermeyi. Hayvanlar bir coşuyorlar. Güzel oluyor. Bir de çok iyi büyüyorlar arkadaşlar. Maşallah esirgemeyelim. Maşallah, sübhanallah. Şimdi bakın diğer gruba geçeceğim. Olaya bakın. Diğer grubu beslemek gerçekten zor. Gürkü bile farklı ya. Halbuki kendi annesi değil onun. Gel, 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 gel. Gözüme girdin yahu. Az dur. La bir durun, bir durun. Tamam, gelecek, gelecek. Allah Allah. Dur, elimi yeme, elimi yeme, dur. Bakalım bunlar buradan yiyebiliyor mu? Gel. Hop, elimi ısırıyorsun ya yavrucuğum. Tövbe ya Rabbim ya. Bunlar nasıl bir şey böyle? Şuna bak, şuna bak, şuna bak. Ay maşallah, maşallah. Yemi de dökmüşler. Her zamanki gibi. Ya güzel video almak imkansız ya bunlardan. Yavaş civcivi ezdin.
Maşallah. Vallahi bunlar az erken kapışacak gibi geliyor. Bakalım artık. Fark ettiğimiz an ya inşallah az geciksin. Niye geciksin diye bakıyorum. Tüylensinler. Çünkü bunlar kapıştığı zaman ben bunları aşağı o şeylerin olduğu yere bırakacağım. Sırtına mı geldi kızım? Oğlum. Ee, şu Eylül grubunun olduğu yere bırakacağım. Ee, haliyle anneden de ayrılacaklar. Bu sefer hasta olurlar. O yüzden ne kadar geç ayrılırsa anneden benim açımdan o kadar iyi. Şöyle yumurtanın diğer gruba, yenilere sadece yumurtanın kırmızısını vereceğim. O yüzden şu beyaz kısmını bitti mi ya? Ne oldu? Ne zaman bitti? Beyaz kısmını bunlara vereyim. O yumurtanın beyaz kısmını. Yavrum size yem de dayanmıyor ha. Acayip bir şey oldunuz siz. Yani azıcık daha vereyim. Şeye verecektim ama siz çok yiyorsunuz madem. Size biraz daha verelim. Artık sığmıyorlar buraya. Ama geniş alanda sıkıntı olur. Çok geniş alana alma, almayayım şimdi. Gidelim arkadaşlar, şey yapalım. Şu hayvana da bir şey verelim. Bizim yalnız kurdumuz var ya. Az önce baktığımız. Ona da bir şey verelim. Son olarak aşağıdaki civciv, yeni çıkan civcivlere veririz. Yumurtanın şöyle içini, olayı bitiririz. Gel. Gel al bakalım. Oğlum yavaş yavaş yere döktüm. Bak şimdi tavukları çağıracaksın ha. Olmadı bu. Tavukları çağıracaksın, olmadı. Sen bununla idare et oğlum. Az az idare et. Şimdi ben bir videoyu durdurayım. Gidip aşağıdaki gürkün şeyini verelim arkadaşlar. Yeni çıkan civcivlerin yumurtasını verelim. Yumurtanın içini tabii ki. Evet, bunları az önce pide getirdim. Pide verdim. Biraz bayatlamış pide vardı. Şimdi buradaki grubumuza bakalım. Gel. Gel. Çiğ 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 çiğ. Gel. Gel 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 gel. Hadi gel. Gel kızım gel, bak bak bak. Haşlanmış yumurta var bak. Çağır şu civcivleri yesinler hadi. Hadi yesinler. Hadi bir kalkın görelim sizi ya.
Vallahi gür çıkarsa onlar da çıkar ama şu anda arkadaşlar hiç öyle bir niyetleri yok. Ne yapalım? Azıcık önlerine itelim. <laughs> Alın bakalım. Alın. Tozlu mozlu. Ne yapayım? Yiyebildiğiniz kadar yiyin hadi. Of, yine burnum, yine burnum akıyor hafif hafif. Pantolonu değiştirmedim. Pantolonum kirlendi. Hadi. Hava çok soğuk arkadaşlar. Dışarısı bayağı soğuk. Burası yine bir derece daha iyi de. Hani kapalı alan. Şeyi çok soğuk. Açık alan dışarısı bayağı soğuk. Ne? Heh. Al bakalım al. Hadi. Diğerleri niye çıkmıyor? Diğerleri de çıksın. Maşallah, sübhanallah. Allah uzun uzun çekiyorum. Ee, izleyenler bir maşallah desinler. Bunların ilk yumurtası bu grubun. E, iki tanesini kaybettik. Nasip değilmiş. Bunlarla inşallah sekiz tane. Bir de arkadaşın dokuz. Bunlarla devam edeceğiz. Şu an iyi görünüyorlar. Her şey yolunda gibi. Bir dakika bir videoyu durdurayım. Kaldırdım anneyi. Hayvanları göreyim dedim. Amaç sadece yani videoda çeksin, çekilsin değil. Civcivlerin genel durumunu merak ediyorum. Sağlıklı duruyorlar mı diye. O yüzden böyle yapma gereği duydum. Kızım azıcık sen çekil bakayım. Burada bir tane sıkıntılı var. Bir tane sıkıntılı var. Dur üstüne bastın dur. Şu arkadaşın civcivi. Şu arkadaşın civcivi iyi değil. Bana zaten çok küçük gelmişti. Yok. O hayvan gider. İnşallah gitmez de. Bak zayıf duruyor. Çok küçük diğerlerine göre. Hareketleri de bayağı durgun. İnşallah yaşar. Ama yapacak bir şey yok. Bakın durgun bu hayvan. Neyse bırakalım. Biraz kızım sen gelme dur. Sen de mi geldin gel. Sen de evdeki ye. Bırakalım arkadaşlar. Nasipse o hayvan büyür. Nasip yoksa büyümez. Böyle dursun. Az bir çık bakalım sen gel. Bunları böyle bırakalım yerinde. Annelerin yanında. Ay.
Hafif cıvık, cıvık dışkı yapan var bu grupta. Hangisi olduğunu bilmiyorum. Ama dışkısı cıvık olan bir tane var. Ben biraz bakarım şöyle seyrederim. Ee, hangisi ise belirlersem ona yine o haptan veririm hemen burada. Hasta değilsiniz değil mi? Bak ya, koyu kirliye bak bak bak. Al. Ay maşallah, gözlere bakar mısın, kaşlara? Al iyi hadi al. Ayaklara bak. Seviyorum bunları ya. Bunların ayrı bir havası var. Şu iki beş yüz grubu. Sürmeli gözler. Yumurta var mı? Yumurtaya bakalım. Bu tarafta yok. Yok. Bu tarafta da yok. Bunlar hiç yumurtlamamış ya da yumurtayı yemişler o zaman. Aklıma başka bir şey gelmiyor. Bakıyorum arkadaşlar burada var mı diye. Zem İki tane durgun hayvan vardı. Ee, feriklerden. Hangisi olduğunu belirleyebilirsem hem ilaç hem de şey ishal ilacı da vereceğim. Bunlarda çok bir şey gözükmüyor. Şunun boynunu yemişler arkadaşlar, tamamen görüyorsunuz. Ona yine mavi sprey sıkacağım. Hani etli kısım görünmesin diye, boynu görünmesin diye. Arada bir iki tane Eylül grubunda böyle çelimsiz, kalemsiz yavru var. Ha şu durgun. Ha bunun burnu mu akıyor? He, sen hastasın. Şu şu. Kelepçeli olan değil. Şu arkadaşlar. Şu durgun. Senin de mi burnun akıyor? Bakalım. Bunda burnu akıyor. Tespit ettik. Bir tanesi bu. Bir. Bir tanesi şu. Bunlara hemen iğne vurulacak. Tedavi başlayacak. Şu an iki tane yayılmadan, bunda var mı bir sıkıntı? Bunda bir sıkıntı yok. Yayılmadan önlemini alacağız. Sizde var mı? Yok. Evet. Böyle arkadaşlar. Ee, şimdi ben şu iki tanesini iğnesini vurayım. Civcivlerin de aşağıdaki grubun sularını değiştiririm. Bunu da değiştiririm. Öyle devam edip gideriz. Kendinize iyi bakın diyorum. Görüşmek dileğiyle. Her şey gönlünüzce olsun.